Böyle çekemedim bununla alakalı. Ana sayfamızın gelmesi yaklaşık 30 saniye 1 dakika kadar sürer. Ana sayfamız geldi. Ana sayfada akış, UV, filtre, hızlı başlat, alarm, çalışma, aydınlatma, cam, info ve ayarlar mevcut. Ayarlar menüsüne kullanıcı girmeye çalışmıyor. Girmeye çalıştığınız zaman şifre isteyecek. Sizinle alakalı değil, fabrikasyon ayarlarıdır. Akış sayfasında cihazın aşağı doğru hava akış hızını rakamsal olarak metre bölü saniye 0.25 ve 0.50 arasında otomatik ayarlayacağı için hem bu sayfadan hem ana sayfadan hem de çalışma sayfasının hava akışını izleyebileceksiniz. UV sayfası. UV'ye geldiğimiz zaman UV ömrü, kullanılan süre tablosal ve rakamsal olarak kullanıcıya mevcut bir şekilde belirtiliyor. UV timer olan kısımda saat dakika olarak kaç dakika çalıştıracaksak 15 dakika. Açık dedik, 15 dakika sonra otomatik kapatacak UV'yi. Bu gerçek zaman saatinin olduğu kısımda sabah 7 yazdık. 15 dakika açık. Bu taraftan hazır dersek sabah 7'de 15 dakika çalışacak. Genelde bu kısım standart, stabil kullanılır. Ana sayfa dedik. Filtre sayfasında filtre ömrü ve kullanılan süre rakamsal, tablosal hava ısı sensöründen aldığı değere göre filtre ömrünü doldurur. Burayı mutlaka takip edelim. Bittiği zaman kullanıcının çalışmasına müsaade etmez cihaz.
Alarm mı veriyor nedir?
Evet. Şimdi zaten o alarm kısmına da geleceğiz. Çalışma sayfasına geldiğimizde ise Eco ve normal modumuz mevcut. Eco mod standby, hani cam kapalı iken bazı kullanıcılar ön temizlik olsun diye kullanmak istediği bir moddur. Cam kapalı iken çalışabilirsiniz. Normal moda cam kapalı